Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce bir not düşmek istiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal neydi? Ya işte videonun kapağını falan işte ilk yerinde yazmışımdır ki ben 10 DLC moduna benzer. Arkadaşlar ben 10 DLC istiyorsanız bu değil. Buradan gidin. İsterseniz izleyin tabi. Ama eğer ben 10 modu ben 10 DLC'ye benzer istiyorsanız bunu bulabilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten linkini bence bir yerden bulamazsınız. En azından ben bulamadım. Çok aradım. Ama ona benzer bir mod buldum arkadaşlar. Bu mod daha önce herkes bilir hatta bunu ama aşırı değiştirilmiş. Yani bu ben 10 DLC değil. Buna benzer yazdım. Lütfen yorumlara hani ben 10 DLC falan demeyin. Ben 10 DLC modu değil bu. Öncelikle bir elbisemiz var. Onu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu elbiseyle işimiz yok. Yani bütün karakterleri denemeyeceğim burada. Oğlum çok karakter var ha. Arkadaşlar kararımı verdim. 4 kola dönüşeceğim. Şimdi bakın basılı tutuyorum. Ya da ha doğru ya lan, oturacağız. Arkadaşlar istediğiniz karakteri böyle elinizle bir yere vurup yapabilirsiniz. Hadi 4 kol. Ya 4 kol değil. Özel gücü olan birini denemek istiyorum. Elmas kafaya. Oturun oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın modda eskiden buralara bir şeyler yazıyordunuz. Birer birer gücünüz oluyordu ama artık böyle gücünüzü ellerinizle yapabiliyorsunuz. Yani ellerinizle kullanabiliyorsunuz. Bu ne? Elmas el diyor. Sanırsam bunlarla daha çok güçlü olduk. Bakın bunu kullanarak. Oğlum oturarak mı olacak bu? Ya da böyle mi olacak? Ha bakın. Böyle yere şey yaparak böyle bir şey çıkıyor. Eliniz böyle üçgen falan oluyor. Ha bakın böyle. Ha arkadaşlar bir tane güç kullanabiliyorsunuz sanırsam. Bakın bunu üçlü yapalım. Dur lan bunu üçlü yap. Hadi dörtlü yapalım ya da. Dur bundan bir çıkalım. Bakın oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kullanmak istediğinizde buradan böyle buna gelerek ayarlayın. Birli var. Çoklu var. Sonra bunu elinizden bırakın arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bunu? Bu arada arkadaşlar bütün güçleri kullanabiliyor musunuz anladım. Mesela bunlar aktif değil sanırsam. Aktifleştirelim. Oturarak. Hayır ya da bunlar aktifmiş. Çok iyi anlamadım. Bakın mesela bak bunu aktif yaptım ya. Oturdum. Böyle atışlar yapıyorum.
En son bunu aktifleştirdim diye. Dur ya da Allah Allah. Ha, buradan oluyor. Arkadaşlar, dokunduğunuz yere göre boyları uzanıyor. Mesela en uzak dokunduğum yer burası uzadı. En uzak dokunduğum yer burası değilmiş. Arkadaşlar, bir kılıç çıkıyor, böyle uzun çıkıyor. Bunu tam anlamadım. Bakın mesela buraya dokunuyorum. Böyle garip şey.